Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı Türk Dili Edebiyatı dersinin sınav örneğiyle karşınızdayım. Tabii ki önünüze böyle bir kağıt gelecek arkadaşlar ve mutlaka öncelikle isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. İsminizin ilk harfi büyük, gerisi küçük. Soy isminizin ise arkadaşlar tamamı büyük olacak şekilde dolduruyorsunuz. Evet, hemen Nazlı Hocam. İşte sınıfınız 10. sınıf, işte numaranız neyse. 2 Kasım'dan sonra çoğu okullarda sınavlar başlıyor. Belki sizinki bu önümüzdeki hafta da olabilir arkadaşlar. İşte okulunuzun adını ve aldığınız puanı öğretmeniniz dolduracaktır. Evet, hemen hemen bütün okullarda, bütün Türk Dili Edebiyatı öğretmenleri hemen hemen benzer sorular soracaklardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoyu baştan sona dinlediğinizde emin olun ki çok rahat bir şekilde 70-80 alabileceksiniz. Bu videoyu lütfen takip ediniz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütler neler biliyorsunuz? Birinci konularımızdan, ilk konularımızdan bir tanesi. Arkadaşlar 5 madde vardı. Türk Edebiyatı neden dönemlere ayrılmıştı? Bir kere dil farklılıkları, yani dini hayat Türk Edebiyatı'nın dönemlerine ayrılmasında etkendi arkadaşlar. Yine bununla birlikte dil anlayışı değil mi? Yani her dönemin dili, din anlayışı, dini hayatı birbirinden farklı. Yine Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında neydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi önemli bir etkendi. Yine aynı şekilde arkadaşlar dil coğrafyası, değil mi? Dil coğrafyası edebiyatın dönemlere ayrılmasında etken olduğunu söyleyebiliriz. Milletler arası ve dönemler arası arkadaşlar kültürel farklılıklar. Şöyle yazıyorum. Kültürel farklılıklar. Evet, önemli bir maddeydi. Ve son olarak arkadaşlar dönemlerin sanat anlayışı, edebiyatın dönemlere ayrılmasında önemliydi diyoruz. Lütfen bunları sizler de not alınız. Peki ikinci soruya bakıyorsunuz. Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerin olmazsa olmaz soru tarzıdır. Noktalı yerlere uygun boşluklar doldurma. Bazı hocalar size şunu yapar arkadaşlar. Doldurmanız gereken kelimeleri verirler yukarıda, bazıları da vermemeyi tercih eder. Siz iki soru tarzına da hazırlıklı olun. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikayeler edebiyatımıza ne zaman girmiş arkadaşlar? Batılı anlamda ilk hikaye biliyorsunuz Tanzimat döneminde edebiyatımıza girmiştir. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesi. Leyla ve Mecnun, Hüsnü Aşk gibi eserler nokta nokta türünde yazılmış aşk hikayeleridir arkadaşlar. Bunlar nedir? Mesnevi türünde yazılmış aşk hikayeleri olduğunu söyleyebiliriz.
Dini temalı kahramanlık hikayelerine nokta nokta örnek verebiliriz arkadaşlar. Mesela Cenkname, Hazreti Ali mesela Cenknamelerini örnek verebiliyoruz. Peki edebiyat nokta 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 bilimlerden yararlanır. Evet arkadaşlar, biz neyden bahsetmiştik? Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisinden bahsetmiştik. Mesela bunlardan bir tanesi tarih. Mesela bunlardan bir tanesi sosyoloji. Küçük küçük yazayım ki sığdırmaya çalışayım. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar felsefe, değil mi? Bunlardan bir tanesi coğrafya. Bunlardan bir tanesi şöyle psikoloji. Şöyle psikoloji gibi bilimlerden yararlandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Türkler İslamiyet'in kabulüyle nokta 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 alfabesini kullanmışlardır. Çünkü artık hangi alfabeyi kullanıyoruz? Arap alfabesini kullanıyoruz diyoruz arkadaşlar. Evet, Dede Korkut hikayeleri yine öğretmenlerinizin olmazsa olmaz bayıldığı bir maddedir arkadaşlar. Bir soru tarzıdır. 5 maddesini yazınız. Dede Korkut hikayeleri biliyorsunuz. Oğuzların arkadaşlar diğer boylarla savaşlarını anlatan hikayelerdir. Birinci maddemiz ne olabilir? Hemen yazıyorum. 12 hikaye. Ben çok düzgün yazamayabilirim ama siz yazım noktalamanıza lütfen dikkat ediniz. Bir ön sözden oluşmakta. Şöyle ön sözde ayrı yazılır. Bunun bilgisini de verelim. Bir ön sözden oluşur diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Peki başka hem olağanüstü olaylar hem de olağan olaylar. Şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Olağanüstü olaylar, olağanüstü olaylar ve olağan olaylar, yani yaşanması mümkün olaylar iç içedir değil mi? Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Tamam. Arkadaşlar İslam dini ile ilgili özellikler vardır hikayelerin içerisinde. Yani Türklerin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntılar. Şöyle diyelim. Türklerin eski yaşam tarzı ile ilgili ve İslam dini ile ilgili bilgiler. İslam dini ile ilgili özellikler olduğunu lütfen unutmayın.
Cümlenin devamını şöyle özellikler vardır içinde diyoruz. Yine arkadaşlar özellikle AYT'de şöyle soruyorlar. Dede Korkut hikayesinin yazarı Dede Korkut'tur. Hayır, yanlış. Anonimdir arkadaşlar Dede Korkut. Anonimdir. Dede Korkut hikayelerin anlatıcısıdır. Bakın bunu unutmayın lütfen. Testlerde de öğretmenleriniz sorabilir. Dede Korkut hikayelerin anlatıcısıdır. Unutmayın bunu. Anlatıcısıdır. Şöyle. Evet. Peki baktığımızda hikayelerin konusu genel olarak aşkın yanında ne vardır? Kahramanlık, şöyle kahramanlık, savaş, yiğitlik, boylar arasındaki işte savaş, yiğitlik gibi konular olduğundan bahsedebiliriz. Yiğitlik gibi konular olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, 5 tane madde yazmış olduk. Bu arada Dede Korkut'un bir diğer özelliği de arkadaşlar destandan halk hikayeciliğine geçişte köprü görevi görüyor. Bakın, destandan halk hikayesine geçiş. Bu yüzden de diyoruz ya hem olağanüstü olaylar hem olağan olaylar söz konusu. Şöyle diyelim, destandan halk hikayesine geçişte bir köprü görevi görmüştür. Bu önemli bir madde. Bu maddeye bakarak aslında sizler bir sürü şey yazabilirsiniz. Neden? Pardon. Şöyle. Neden arkadaşlar? Çünkü dedik ya konusu hem aşk hem yiğitlik hem savaş. Destanın konusu genellikle ne oluyordu? Savaş, kahramanlık, yiğitlik gibi. Halk hikayesinin konusu da genellikle aşk. İkisi arasında bir köprü görevindedir. Bu yüzden de olağanüstü olaylar ve olağan yani yaşanabilir olaylar yan yana verilmiştir diyoruz canlarım. Peki diğer bir soruya bakalım. Evet. Türklerin kullandığı alfabeleri sıralayınız diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. İlk önce hangi alfabeyi kullanmışlardır? Göktürk ya da Köktürk alfabesi arkadaşlar. Birinci alfabemiz şöyle. Köktürk alfabesini kullanmışlardır. Daha sonra Uygur alfabesini kullanmışlardır arkadaşlar. İslamiyet'i kabulüyle birlikte artık Arap alfabesini kullanmışlardır. Daha sonra arkadaşlar şöyle yazayım. Kiril alfabesini kullanmışlardır.
En sonda günümüzde kullanılan Latin alfabesine kullanmışlardır. Sıralaması da bu şekilde diyoruz. Evet, önemli bir bilgi. Peki geldik neye? Mesnevi. Evet, Mesnevi de önemli bir konudur 10. sınıfta canlarım. Mesnevi'nin 5 özelliğini yazınız diyor arkadaşlar. Öncelikle Mesnevi'de her beytin kendi arasında kafiyeli olduğunu unutmayın. Bu ne demektir? Yani kafiye düzeni, bakın şöyle birinci maddemiz olmuş olsun. Kafiye düzeni AA, yani her beyt kendi arasında kafiyeli ya, BB, CC, DD şeklinde devam etmekte arkadaşlar. Önemli. Peki devam ediyoruz arkadaşlar yine. Divan edebiyatının manzum yazıldığı bir biçim olarak tanımlamaktayız. Yani aslında Mesnevi'ye baktığımızda günümüzdeki roman ve hikayenin karşılığıdır canlarım. Peki bunu da yazalım. Şöyle birinci maddemizde ikinci maddemiz roman ve hikayenin karşılığıdır. Başka bir madde arkadaşlar aruz ölçüsüyle yazılmıştır ve diyoruz ki aruzun kısa kalıplarıyla yazılmış. Aruzun kısa kalıplarıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Başka bir maddeye baktığımızda arkadaşlar konusu savaş olabilir, konusu aşk olabilir, konusu kahramanlık olabilir arkadaşlar. Şöyle. Onun dışında şehir güzellikleri olabilir canlar. Şöyle şehir güzellikleri. Şehir güzellikleri ve benzeri konular, işte mizah olabilir, değil mi? Ve benzeri konularda yazıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte neyi söyleyebiliriz? Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır roman ve hikayenin karşılığı olduğunu söyledik. Kafiye düzeni AA, işte B, B, C, C nereden gelmiştir arkadaşlar? İran edebiyatından edebiyatımıza gelmiştir. İran edebiyatından edebiyatımıza geçmiştir. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Edebiyatımıza geçmiştir. Evet. Yine arkadaşlar tabii ki şunları da söyleyebilirsiniz. Mevlana, Mesnevi deyince aklımıza kim gelecekti? Mevlana gelecekti arkadaşlar. Mevlana'nın Mesnevisi en uzun mesnevidir. Kaç beyitten oluşmakta? 26.000, bakın 26.518 beyitten oluşmaktadır Mevlana'nın Mesnevisi. Bu da ek bir soru olarak sizlere sorulabilir. Bunu unutmayın.
Evet. Sonra ne sorulabilir arkadaşlar? Türk Edebiyatı'ndaki ilk mesnevi hangisi? Bunu da hemen şöyle bilgisini paylaşmış olalım. Kutadgu Bilig Türk Edebiyatı'ndaki arkadaşlar ilk mesnevidir. Kim tarafından yazılmış? Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Bu bilgileri de paylaştıktan sonra artık ne yapıyoruz canlarım? Bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Evet, bunları lütfen kaydediniz. Not alınız. Evet, aşağıdaki parçada geçen yazım yanlışı sözcükleri bulup diyor, değil mi? Bu sözcüklerin doğru şekillerini yazınız diyor canlarım. Bakalım o halde. Sonra adeta tüy gibi hafiflediğini, bakın doğru doğru, adeta tüy gibi hafiflediğini fark etti. Arkadaşlar fark etmek nasıl yazılır? Bakalım. Fark etti ayrı yazılır. Niçin? Birleşik fiillerde, birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi meydana geldiğinde bitişik, gelmediğinde ayrı. Fark etmek sözcüğünde ne herhangi bir ünlü türemesi var, ne herhangi bir ünsüz türemesi ya da ünlü kaybı var arkadaşlar. Dolayısıyla benim bunu ayrı yazmam gerekiyor. Yaşadığı bu mutluluğun hemen ardından aldığı bir haber onun için büyük bir sürpriz mi? Hayır arkadaşlar. Nasıl olması lazım? Sürpriz olması gerekiyor. 2 oldu. Uzun zamandır beklediği işe kabul edilmişti. Bitişik yazmış. Neden bitişik yazıyorsun canımın içi? Ne bir ünlü kaybı var ne bir ünsüz türemesi var. O zaman nasıl yazılacak? Kabul edilmişti şeklinde yazılması gerekiyor. Saat 15'de değil arkadaşlar. Nasıl olacak? Bakın 15T, tamam mı? Neden? Çünkü şunlar sıfır, yok hükmünde zaten. Gelen ek saate göre geliyor. Saate baktığımda 15 sert bir ses. O zaman buradaki D de sertleşecek değil mi? Yani şöyle düşünün mesela. 5T gibi düşündüğünüzde T geliyor 5'in sonu. O zaman bu şekilde yazılacak. 15T şeklinde. Feride Hanım'dan mesajlar gelmişti. Feride Hanım, arkadaşlar hanım ve bey sözcükleri unvan olarak kullanıldığı için şu şekilde olması gerekiyordu. Feride Hanım. Bu bir unvan olduğu için kendisinden sonra gelen ek kesmeyle ayrılmalıydı. Ardı arda değil. Nasıl olacak canlarım? Art arda şeklinde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada da bir yanlışlık var. Ardı değil art. Arda olması gerekiyordu. Adeta mest oldu. Şimdi mest oldu diye yazarken tekrar söylüyorum. Şöyle olması lazım. Birleşik sözcüklerde eğer ünlü kaybı ya da ünsüz türemesi varsa bitişik yazılıyordu ama olmadığı için ayrı yazılır. İçinden gerçekten kapanan Her kapının ardından başka kapıların açılabileceği inancına mı? İnancına olması gerekiyordu. Hemen şunu da yazdım. İnancına arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şükür etti değil şükretti olması gerekiyor. Şöyle şükretti niçin? Çünkü şuradaki ünlü düşmüş ve ünlü kaybı yaşayan sözcükler nasıl yazılmalıydı canlarım? Gördüğünüz gibi bitişik yazılması gerekiyordu diyoruz. Evet, önemli. Bunu bu şekilde yaptığınızda kaç puan almış oluyorsunuz? 10 puanı cebe indirmiş oluyorsunuz. Tamam, hadi bakalım devam ediyoruz. Bir sonraki soruyla 7. soru. Yukarıda verilen metindeki altı çizili sözcüklerde kullanılan noktalama işaretinin kullanılma sebebini yazınız. Bakın farklı bir soru şekli. Kerem'i davet eyledi. Kerem, Kerem'i. Arkadaşlar Kerem özel isimdir ve özel isme gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmış. Şöyle yazalım. Özel isme gelen çekim eki değil mi? Kerem i, yani oradaki i belirtme hal ekidir. O da bir çekim ekidir. Çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Çok güzel yazamıyorum. Siz daha güzelini yazın. Kesme işaretiyle ayrılır, ayrılmış ya da Sofu gitme dedi. Bu alıntı bir cümle değil mi? Evet, bakın Sofu'nun sözünü vermiş. Sofu gitme dedi. Alıntı cümleler tırnak içerisinde gösterilebilir. Alıntı cümleler tırnak içinde gösterilmiş diyelim şöyle. Tırnak içinde gösterilmiş. Evet, devam ediyoruz. Kerem davete icabet etmek lazımdır deyip gül bahçesine geldi. Arkadaşlar açıklamadan önce açıklama yapılacak kişinin, şöyle diyelim, açıklama yapacak kişinin açıklama ya da şöyle diyelim kısaca, açıklamadan önce iki nokta kullanılır. İki nokta kullanılmış gördüğünüz gibi tabii ki bu şekilde doğrudur diyoruz. Kerem'den sonra Kerem belli ki bir şey açıklayacak ve açıklama cümlesinden önce iki noktaya başvurulmuştur diyoruz canlar. Evet, dediğim gibi güzel bir soru şekli. Böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz ya da arkadaşlar size metin verilir ve paranteze alınır noktalamanın olduğu kısımlar ve derler ki uygun noktalamayı ne yapınız canlarım? Uygun noktalamayı buraya işte getiriniz, doldurunuz şeklinde. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı sözlü döneme ait ürünler nelerdir? Ben bunu şöyle kodluyorum girdiğim sınıflarda. SSK diyorum ve D diyorum arkadaşlar. Ne demek bu? İşte sav, sagu, Koşuk ve aslında S, S, K ve D aynen daha düzgün oldu ve destan. Farklı bir kodlama yapabilir miyim şu an diye düşündüm. Yapamadım. Ben bu şekilde kodluyorum. Bu şekilde yaptığınızda 10 puanı almış oluyorsunuz. Peki olmazsa olmaz bir hikaye verilir canlarım ve bu hikayede bir tablo çizilir ve tabloya uygun sözcükleri yerleştirmemiz gerektiğini söylerler. Bakalım hemen okuyoruz hikayeyi birlikte. Köy epey kalabalıktı. Yayladan inenler, şehirden gelenler şehre gidecekler. Eve girer girmez anasını kucaklayıp öptü. Aslında bunu pek yapmazdı. Çocuğun okula gitme kararını ana baba birlikte vermişlerdi. Pılı pırtı hazırlanıp bohça içinde bir pazar çantasına konuldu. Zaten hepi topu birkaç giyeceği vardı. Birden çocuğun şaşkınlığı bir kat daha artmıştı. Evlerinin karşısındaki bahçede bir güne bakan vardı ki kevgir büyüklüğünde. Bu güne bakan almalıydı. Şehre giderken köyden bir yoldaş gibi olacaktı yanında. Bahçenin sahibi adam öyle kolay çocuk sevindirecek biri değildi. Adamın karısı ona göre daha yüzü yumuşak biriydi. Teyze, şu güne bakanı bana versen olmaz mı? Olur yavrum ama Emin görmesin mi? Dedi kadıncağız. Bizimki bir çırpıda sapından ayırdı güne bakanın kellesini. Evet, çok güzel. Kişiler kim arkadaşlar? Bir çocuk var değil mi? Başka kim var metinde? Ana baba var. Değil mi? Şöyle ana baba var. Başka kim var? Teyze var arkadaşlar, değil mi? Ve teyzenin kocası var. Amca, emmi. Teyzenin kocası. Gayet güzel hikayenin devamında zaten bu kişileri daha net görebilirdiniz. Yer neresi diyor arkadaşlar. Bakalım geniş perspektifte baktığımızda köy, değil mi? Başka hangi ibareleri gördünüz? Evlerinin karşısı, ev. Başka arkadaşlar nereyi gördünüz? Bahçenin sahibi diyor ya, yani bahçe diyebiliriz. Peki zaman ne zaman? Bakalım zamanla ilgili ibare var mı? Bakıyoruz. Birden çocuğun şaşkınlığı bir kat daha arttı. Şehre giderken köyden bir yoldaş olacaktı. Bahçenin sahibi, karısı daha yüzü yumuşak birisiydi. Yani baktığımızda arkadaşlar zamanla ilgili net bir şey çok yok ama biz ne yapacağız? Zamanla ilgili kavramları arayacağız. Şu bir çırpıda ifadesi hemen anlamını vermiş arkadaşlar. Şunu belki işaretleyebiliriz. Başka, şimdi güne bakan biliyorsunuz bir çiçek ve ne zaman açılıyor çiçek? Ağustos, Eylül gibi belki işte bir yaz diyebilirsiniz. Onun dışında başka zamanla ilgili ne var, ne var, ne var diye bakıyorum.
Ben şu an çok da zamanla ilgili başka bir şey göremedim canlar. İşte çocuğun okula gitmesi sabah saatleri olabilir belki, değil mi? Pılı pırtı hazırlanıp hemen anlamında, hemen hazırlanması anlamında. Şu bir çırpıda ifadesine zaman yazalım. Bir çırpıda. Bir de arkadaşlar işte güne bakan çiçeğin ne zaman açtığı ile ilgili düşündüğümüzde belki ne diyebiliriz? İşte Ağustos, Eylül gibi, değil mi? Yaz ayları. Yaz ayları olduğunu buradan çıkarabiliriz. Evet, böyle bir soru tarzıyla da karşılaşmanız canlarım nedir? Mutlaka mümkündür tabii ki diyoruz. Peki geçiyorum son sorumuza, 10. sorumuz. Hamse nedir? Açıklayarak hamse sahibi sanatçılara örnek veriniz. Mesnevi'yi gördünüz ya canlar. Hamse 5 mesneviden oluşan, şöyle 5 mesneviden oluşan eserlere denir. 5 mesneviden oluşan ya da kitaptır diyelim, değil mi? Eserlere denir. Peki hamse sahibi sanatçılar kimler? Onlara örnek verelim. Biliyorsunuz Alişir Nevai, şöyle Alişir Nevai önemli bir hamse sahibidir arkadaşlar. Yine Nevizade Atayi, şöyle Nevizade Atayi önemli bir hamse sahibidir canlarım. Lami Çelebi arkadaşlar. Şöyle Lami Çelebi önemli bir hamse sahibi. Nergisi önemli bir hamse sahibi arkadaşlar. Yine kim kaldı? Taşlıcalı Yahya önemli bir hamse sahibidir. Bunu bu şekilde tabii ki devam ettirmemiz mümkündür canlarım. Evet, 10. sınıf sınavı da bu şekildeydi. Bu dediğim konulara ve dediğim sorulara lütfen iyice bakınız. Sınav sonucunuzu mutlaka sınavdan sonra yorum olarak yazınız. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.